Abi her yere atıyorlar onu ya.
Evet. Bizimkiler derece alamadı değil mi daha? Oo, ortaya atladılar. Adamlar var. Ara, ara, ara.
Lan benim botumu çaldı.
Yok.
Şey.
Beni çekti lan. Adam geliyor. Az kitleyin.
Abi adam burada.
Arda geldi.
Ya of ya.
Lan oğlum burada bir anda çıktı lan adam. Adam yoktu ya. Ben de renderlamadım mı? Allah Allah, ilk defa başıma geldi. Ha,
Burada abi.
uşaklar. Holmes'a gidiyorum ben. Unuttum.
Şimdi.
Abi gitme gitme.
Gittim ben. Ha, o zaman şeye gidiyorum ben. Etkinliğe. Etkinlikten geldim, etkinlikten.
Adam geliyor Arda.
Abi gördüm.
Uşaklar ben orada bir şey anlamadım Emre. Ben adam yokken bir anda adam çıktı. Olur mu öyle şey?
Abi her şey.
Burada abi çok.
Arda hiçbir şeyim yok. Önümde adam Arda. Ha soldan geliyorlar.
Abi burada burada.
Kitim yok dur.
O etkinlik adam kaynıyor.
Ya bu kim?
<clears throat> Arda çekiliyor mu? Ona göre çıkacağım.
Buradayım abi. Adam burada.
Watch out!
Tamam.
Çıktı oyundan.
Help!
Eyvah.
Ha bir de bıçak atıyor.
Tamam.
Bıçak atıyorsun. Gel lan buraya. Lan BC'dik BC'ki Atrox musun nesin?
I'm recalling a teammate.
Geliyorum ben, geliyorum. Nerede bıçak attı?
Geliyorum deme lan.
Thanks.
Dursun orada, geliyorum deme. Kandır sapı. Ne de olsa üzülsün. <clears throat> Arda etkinliğe mi gittin?
Yok yok abi. İşimiz.
Etkinlikte gürültü vardı. Soldakine gitseydin. Aynayla çıkardık yukarı. Bayağı gürültü vardı burada.
Burak sen oraya geliyor.
Help!
Ay tüküreyim sana ben. Geri dön.
Ha kendi kaldı.
Tamam.
Gel buraya, gel gel. Gel lan buraya. Buraya gel, buraya buraya. Sesini aç bana. Oğlum siz adam değil misiniz lan?
Ne bu?
Gel gel, ne oldu ya? No ağlama.
Lan siz adam değil misiniz lan?
Oyundan
Lan karaktersiz.
Don't give up. Can still recall you. I'm recalling a teammate.
Adam iki kere bıçak attı sana ya.
Abi ben orada iki tane adam baydım ya. İki tane adamla çatışırken gelsin atsın bir zahmet.
Thanks.
<clears throat>
Arda etkinliğe bakmaya gidiyorum.
O ses illaki gelecek abi. Dur bakalım. Abi etkinlikte adam var. Allah belanı verecek.
Buralar bayılmış.
Alem sana gülecek. Adam şurada.
Marked a location.
Adam şurada. Rüzgar aldı koşuyor.
Tamam. Sen onu yer.
Adamın çatısındayım. Bir tek o var.
Bir o mu? Tamam geldim.
Bir o, bir ben.
Geliyorum abi. Geliyorum.
Geldim. 160 metreyim sana.
Ben pandayla geleyim.
Kanka ses var mı? Türk müsün lan?
Geleceğiz seninle.
Oğlum niye sövüyorsun? Sana ses atıyorum ben. Ses de vermiyorsun. Cellat.
Ha. Ya.
<laughs> O diyor abi, ben demiyorum. <laughs>
Ona diyorum işte niye sövüyorsun ki yani? Adam seninle konuşmaya çalışıyor zaten.
Ha ben normal selam verdim. Türk müsün diye sordum.
Geleceksin işte abi, affetmeyecek. Çizgimizden çıkarttırıyorlar ya.
Abi sorma işte. Sen de bazen bana diyorsun ya Uğur sana yakışmıyor diye. Abi yakıştırıyorlar adamlar böyle bazen.
Ha, 6x gel Arda. 6 attım buraya Arda.
Alayım abi.
Aha kask. Demem. Vallahi demem. Çıkalım mı yukarı? Aha yelek. Ben yelek kask buldum. Burada yelek var gençler.
Watch out!
Burada yelek var. Alın. Ben bir etkinliğe gideyim de adam varsa çağırayım mı sizi? Ne diyorsunuz?
Abi bence hiç gerek yok ya.
Bir tane pandamız var. Başka panda var mı burada?
Senin getirdiğin panda var ya.
Evet.
Bir de yukarıda var ya işte.
İşte ama buna da iki kişi biniyor.
İki tane var işte.
Ha tamam.
Evet, iki tane var. İki.
Tamam.
Bir tane de burada var. Şimdi ben onu çağıracağım, dur. Attım.
Tamam ben gideyim o zaman.
Etkinliğe pandayla.
Aa ses var.
Düştü garibim. Düştü garibim düştü.
Nerede? Dur dur.
Ön tarafta.
Mehmet abi gel. Mehmet abi geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
İstemeden zıplama tuşuna basıyor herhalde.
Ha, sağda adam var. Sağda adam var.
Bot.
Bot al. Çıkayım mı? Vurayım mı? Bak kaskı var onun, al onu.
Awesome.
Mehmet abi bölge 4 diyor. Abi bin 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 bin.
Bölgede.
Tamam bunları avlayalım.
Yok yok.
Sola.
Bu sarı bölge burası abi.
Kraba bak. Yok yok, kraba doğru git. Kaldırmaya bakalım. Ha, sarı bölgeden çıktık.
Bitti sarı bölge.
Ses yok. Sol yukarı çık kaldırmaya.
Abi hala 4 diyor.
Burada da yok.
Ha. Ses geliyor. Abi.
Ha burada önümüzde panda var.
Deliyim mi?
Gel gel. Arda burada panda var.
Geliyor. Geliyorum.
Mehmet abi bunlar kaç kişi? 2 kişiler midir ki lan?
Aa burada adam var. Bot mu bu? Ha bot. Ya gerçek adam neden değil ya.
Gelirsen ineceğiz Arda, bunu parçalayacağız.
Arda.
Geleceğim.
Arda.
Gel.
Sana doğru getiriyoruz.
Sana doğru geliyoruz Arda.
Adam nerede?
Panda panda bizle beraber.
Heh, burada bak, solunda var adam.
Vay.
Vurmaya başla şuna.
İndi indi.
Bombadayım, bekle.
Yandı muhtemelen.
Hı.
Awesome.
Kanka pandalara.
Bunun pandasını alın.
Şu.
Abi sen de panda al Mehmet abi.
Bu adamın pandası. Benim pandam nerede?
Adamınkini al.
Bak çalmışlar benim pandamı.
Kaldırmaya geldi.
Ayıp ya.
Kanka.
Ulan çalmışlar.
Bak bak Gronus'ta şey var. Drop var. Duracağım şunda ama.
Irmağa gidiyorum. Adam akıllı şey çıkmıyor ya. Bir sprey falan çıksa.
Kanka şu adamları bulalım be.
MG var hocam. Aldım.
Şu bana bıçak atan adam yaşıyor mu hala? Hadi bir intikam be. Allah'ım sen nasip et. Hamza şu kapı kapalı mı Hamza? Kapı kapalı değil. Çok ses geliyor Hamza. Evet burada burada burada. Midin çıkışta kanka. Burada benim önümde.
Geliyorum, geliyorum. Bırak geliyorum.
Ha bu o bu o bu o. Bu o kaçıyor kaçıyor. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Vurdum. Burada bir tane kovalıyorum.
Arda bu o.
Burada iki kişi var.
Arda alan dışı kaldı, gel.
Üst katta.
Oğlum bende iki kişi var la.
Çatıda çatıda.
Selamünaleyküm.
Arda dur. Dur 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 dur.
Aa.
Aleykümselam, aleykümselam.
Senin ağzına.
Ne oldu?
Türk müsün?
<laughs> Berkant abi mi geldi? Onu şey diyeceğim.
Evet.
Ha Berkant sen miydin lan selam ver ben.
Selam.
Arda hadi.
Oyundan beri selam verdim.
Abi. Vermese miydim abi?
Aa adam şey koşuyor, kaldırmaya koşuyor.
Hıncını aldık Buğra.
Buraya gelin, buraya adam var buraya.
Aa adam kaç.
Ha ben onu kovalıyorum ben.
Gördüm. Kaldırmaya gitti hocam.
Burada burada benim yanımda.
Enerji boost'tayım.
Ezdim. Ezdim. Adam kaldıracak herhalde.
Kaldıramaz abi, kaldırma yok.
Tamam gel burada kaldırmanın orada.
Kanka buna gelin.
Beni görmedi.
Kanka bu. Canı çok az, canı çok az. Şunu vurun. Burada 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 burada. Düştü o, tamam. Çok güzel.
Aldım.
Çok iyisiniz be.
Tamam.
Son adamı
We're the
Hadi bakayım.
kovaladım.
best.
Çok iyisiniz be.
Kovaladım, kovaladım.
İntikam da alındı.
Adamı yarım saat kovaladım ya. En son ben öldüm.
<laughs>